Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft ama bu sefer gizli odaya nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şu eşyaları envanterdeki eşyalarınız. Bak. Dikkat çekmesin diye ben bir küçük bir ev yapacağım.
Parlayan ve kalıcı saçlar için ilk adım sağlıklı saç İkinci adım beslenmiş
Şöyle. Sizin için şöyle yapıyorum.
Botanik bilimin mucizesi
Kolay bir sistem. Biraz yanında büyük yapmanız lazım. İlk önce bir yere şalter koyunuz. Şalteri koyduğunuz yere hatırlayın. Oraya basınız. Orada bir yer. Sonra şöyle uzatın istediğiniz kadar. Bir yerde bitiyorsa o yerin bir altı. Kolay yaparsanız da daha iyi olur. Buraya yenileyici koy, koyduğunda direktmen açacak. Direktmen burayı açacağım. Ama bir yere redstone koymamız lazım ki her yer aktif kalsın. O yüzden redstone tozu da lazım. Ben arıyorum. Görenler varsa. Redstone tozu sadece kırılarak bildiğiniz üzere şey yapar. Kalıyor. Şöyle.
E para ödüyoruz evladım, biraz düşüneceğiz tabii.
Bunu böyle buraya bakacak şekilde. Sonra böyle yaptığınızda sürekli açık.
Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz tek tuşla hazır.
Bunu bir şekilde.
Yeni Philips Latte Go beş bin beş yüz. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır.
Bir dakika. Teknik hata olmuş mu? Yok. Yanlış yaptım. Kapa. Evet. İşte. Bir dakika. Teknik hata yaşadık. Şöyle yapalım. Yanlış yaptık. Şöyle şöyle şöyle. Sonra şöyle. İstediğiniz yere yapabilirsiniz. Yani o kadar. Ben buraya yapmak istiyorum.
Rüzgarsız serinlik sunan yapay zeka destekli Samsung WindFree klimalar şimdi altı yıl garanti fırsatıyla. Çok konuşulacak kampanya yine Bellona'da. Belirli tutardaki alışverişlerinize büyük ekran Samsung altmış beş inç Q L E D T V hediye veya anında yüzde on indirim fırsatı. Kaçırmayın. Hayat bazen
Ömür boyu. Evet.
Diyelim mutluluğa imza attığınız aile ortamı.
Böyle sürekli açık kalması için yanlara redstone döşedim ki açık kalsın.
Bazen
Bir yerden sonra böyle böyle koyulaşırsa oraya redstone tozu koyup koyulaştırabilirsiniz. Bana Minecraft bilgisi yeter bence. Ve şaltere bastığınızda pam. Ne oldu? Niye açılmadı?
Aynı sofraya
Bazı teknik.
Ve başlangıçlara giden yolda her aile
Bekle. Bu kaynağı şey yapacağım.
Halkbank ailem o sesi duymanız için varız.
Bir dakika. Oyun bozuldu.
Yanınızdayız.
Yanınızdayız.
Yanınızdayız. Çünkü biz bağları sevgiyle örmüş kocaman bir aileyiz.
Bunu yanlış bir teknik hata yaptık.
Hadi gel fotoğraf çektirelim. Halkbank
Bunu burada açık kaldı.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine geldi.
Bozuk arkadaş.
Keyfin adı Sepette yüz elli.
Bekle.
Sepette yüz elli koduyla
Oraya şey gitme olmuş o kadar.
Komagene, Pidem, Terra Pizza ve daha birçok restorandan
Hı. Şimdi oldu mu acaba? Düzeldi mi?
indirimle hemen söyle.
Düzeldi mi acaba?
Düzelmedi. Evet, kapalı tutamıyorsunuz. Onu söyledim. Bakın böyle. Bu kadar. Evet, arkadaşlarınızdan bir farklı gizli oda yapabiliyorsunuz. Videomuz bitmiş. Bu kadar. Lütfen like atın ve abone olun. Bye.